Selamlar, Uğur Ertekin, ART MotoAkademi. Orada bir tane kırmızı bina var sol tarafta. Zaten meskun mahalmiş. Sağdaymış. Geriden gelirken daha solda gözüküyordu şu kırmızı çatı. Yani sonuçta bir binanın olduğu yer. Ön tarafını hayal edin. Gene böyle bir ortamda daha hızlı gitmem. Arabanın stop lambası yanıyor. Lastik azıcık sola çevrili. İleriye bakarak konumlandım. Mesafe yarattım. Çok yavaşlamama gerek kalmadı. Girişler boş. Ağaçların arasından kırmızı çatıyı görüyor musunuz gene? Hala meskun mahalleyiz. Yaşam yeri. Fena değil şimdi. Daha iyi. Manevra alanım genişledi ama gene binalar, park etmiş araçlar vesaire. Şimdi daha iyi. Gene görüntü yok zeminde. Şimdi var. Dikey virajın hemen arkası sol. Sağdaki ağaç hattına baktığımda ağaçlarla beraber gidiyor asfaltın kenarından. Ön bilgi olarak bunun çok sert olmadığını söylüyor bana. Bir daha sol. Sonra sağ. Arkam müsait. Konuma geldim. Açık viraj. Hala öyle. İstersen biraz daha artırabilirim hızı. Ama hala öyle. Şimdi yok. Görüntü gitti gene. Devamı solmuş. Güvenli. İyice uzaklaşıyor. Gaz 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 gaz. İvmelenme. Hala gidiyor limit noktası. Sağdaki giriş boş. İyice ne gidiyor? Sol dibe bak. İlerliyor zaten. Görüntü gitti. Devamı açık. Sağ. Ne oldu? Sol. Ne oldu? Sağ. Gene görüntü yok.
Daha iyi. Çalının kapattığı bir alan var orada ağaçlardan. Sol tarafta gelen kamyon okey. Onun arkasından araç geliyor mu? Gelmiyor. Ön bilgi. Şimdi var. Sol. Hala sol. Bir daha sol. Bir tuhaf. 90 derece gibi. Biraz daha yavaşladım ben bu virajdan. Var ya bak. Eğim tuhaf. Hızlı girsek oraya. Yani dönersiniz de iki kişi. Yusuf. <laughs> Yusuf Yusuf. Yusuf'la beraber. Manevra alanım daraldı. Binalar var vesaire var. Gene durabilecek hızla gidiyorum. Görmem lazım önce. Sağa dönelim buradan. Mu sola mı? Önce bir bakayım. Meskun mahal gene. Görüntü daha iyi. Köprü. Şimdi önceliklendirme. Önce sağdaki dolmuşun arkasında ayak var iki tane. Tek motor duruyor büyük ihtimal. Göstereyim mi? Bak motor. Altlardan mutlaka ayak var mıya bakın. Güvenli. Arabanın gidişine bak. Fren lambası yok. Yani o da bana bir bilgi. Görüntü yok. Soldaki binadan uyuzum gene. Ön tarafını görmem lazım. U dönüşü yapan araba. Gelen çoluk çocuk. Yok. O benzin istasyonunun öbür tarafı yok. Güvenli. Yok derken risk yok. Açayım mı gazı? Hayır. Kasis var zaten. Sağda arkası çıkık araba var ya. Onun yan tarafı gözükmüyor. Eşit mesafe bıraktım. Bunun da arkası gözükmüyor. Şimdi onun için biraz daha sağ ki araba geliyormuş sağdan. Gelsin. Ben zaten uzağa çıkmıştım çoktan.
Bu dönüş. Viraj değil. O yüzden dik, yarım debriyaj. Hala gaz açmam, görmem lazım. Şu zemin ve devamı ki giriş var sağda. Okey, güvenli. Şimdi yürüyebilirim. Gelip oraya girecek araba var mı? Yok. Dağ yollarında şu görüntünün olmadığı kısımlar çok fazla oluyor. Şekil 1A bunun gibi. Hep tepe noktası, dikey virajlar var yani. Soldaki ağaç hattı. Yolun ne olduğunu gösteriyor zaten. Burada videoyu bitireceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.